Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mükemmel bir challenge yapıyoruz. Mükemmel bir challenge. Challenge'ımız nasıl bir challenge? Önce buradan çarkı çeviriyoruz. Benim on beş tane oyunum var. Orada oyunlar sırayla dizili. O oyunları mesela on beşinci çıktı. on beşinci oyunu oynayacağız. Şimdi çarkı çevirelim. Evet, çevirdik. O kadar merak ediyorum ki şu an ne çıkacağını. Evet, beş çıktı. altı çıktı. Büyük ihtimal. Evet, beş. Aynen beş. Çok küçücük bir farkla beş çıktım. Evet, hemen oyuna geçelim. Evet. Evet arkadaşlar, beşinci oyunumuz benim en sevdiğim oyunmuş. Süper Gol Keeper. Çok reklam çıkıyor diye biliyorum bunda. İlk baştan reklam çıkmasın, tamam. Şimdi Endless diyelim ve devam edelim arkadaşlar. Topu tutmaya çalışıyoruz, bu kadar basit. Kalecilik, başka bir şey yok arkadaşlar. Ama bu oyun işte çok severim ya. Çok kaleciyim zaten ondan. Bir bayağı oynarım ben. iki saat oynarım yani. iki saat oynar mesela oynarım. Büyük ihtimal, çünkü çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bir şey olmuş ondan gittim. Bir anda bir şey oldu ya da bir şey. Bir oradan oyuncağım düştü. Ama kaldırmaya gittim. Oyuncak derken. Oğlum çok güzel, çok basit ya. Basit olanları işte severim oğlum. Şimdi bak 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 bak. Hop. İşte bu kadar. Zaten gol olmayacak. Zaten tutunca zaten puan kazanıyor. Kızmam ki. Bak işte doksan yedi. Tabletim düştü ya. Combo. Evet. Sen pas almaya çalışıyorum belli. Ee, bu çok zor, çok güzel. Aha bak bak. Çok hızlı atıyor oğlum. Bence bu kadar yeter ya. Hemen çarkımıza geçelim diyor. Evet arkadaşlar, çarkımızı çevirelim. Çeviriyorum. altıda kaldığı için alt, altıda mı? Dur birden. Yok ha, beşteydi. Tamam, şöyle kalmıştı. Şöyle. Şöyle bir şey. Tamam. Şöyle çevirelim. Öyle kalmıştı çünkü. Kaldığı gibi çevirelim ki.
Yani çevirelim işte ha. Kaldığı için bir çevirelim çünkü aynı şey çıkmasın birden. Hep birden çevirirsek. Hadi çevirelim. Bakalım ne çıkacak. Evet, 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 evet. Bir çıktı, bir çıktı. Hayır, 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 hayır. İki ya. Üf. İki çıktı ya. Bir çıksaydı keşke. Neyse, geçelim. Evet, iki Dünya Süper Lig'di. Bu da güzel aslında. Ben bir çıksaydı Minecraft olacak. İlk yüklediğim oyun. Ama para da diyorsunuz yani. Ben para parayla bir, bir şey yapmam oğlum. Bir tek kantinden tost alırım parayla. Hmm. Onu parayla almadım Minecraft'ı. Ya A P K indirdim yani. A P K siz indirin, çok basit. Hatta videosunu çekmeyi düşünüyorum ama büyük ihtimal çekmem. Çekerim belki, bilmiyorum. Hatta siz yani YouTube'dan yazın Minecraft A P K indir yüklersiniz. Her şeyi A P K indirebiliyorsun bazı oyunlar hariç. Şimdi oyunu başlat diyorum. Evet. Evet. Avrupa iki. Buradan Türkiye seçiyoruz. Evet. Bu da şu olsun. Bu, bunu istemiyorum gri. Ama savaşmıştık büyük ihtimal biz. Savaşlarda ev sahibi ol. Bu da ev sahibi, tamam. Bu tabletin niye şu üç dakika olsun, uzun yapmayacağım zaten, tamam. Hiçbir şey ayarlamaya gerek yok. Benim zaten ayarlı benim. Evet, tamam, hiçbir şey yapmayalım, çabuk olalım. Çünkü üç dakika. Ne oldu? Ne oldu ya? Heh, tamam. Reklam çıktı. Bazen oluyor benim tablete böyle şeyler. Evet, hadi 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 hadi. Bizden başlıyor. Evet, sonra Neut. Neut mükemmel top kontrolü. Bu top kontrolü, benim top kontrolü çok seviyorum bak. Hop, hemen dönüyor. Evet, o torun, torun. Uğur Torun diyorum ben. Nedense. Evet, top Neut'ta ve ah, vuramıyor. Neut niye hep vuramıyor? Neut hep Neut'tan alıyor topu, vuramıyor topa. Neut kaleye gidiyor. Sonra topu vuramadığı için.
Bak bak faul yaptım. Bak bak bilerek yaptım bak. Bir şey yapabilecek misin oğlum bize? Bak bir de kırmızı kart çıkarıyor oğlum ya. Bilerek yapmadım ki ama. İnsan bir şey yapar lan. Oyuna neydim? Tamam. Ve bu adamı çok severim ben. Ben buna Mahmut diyorum. İlk başında M var ya. Mahmut. Evet, top Mahmut'ta. Gidiyoruz. Gidiyoruz kaleye. Hayır. Hayır. Ya yapamadım oğlum ya. Hayır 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 hayır. Bak bak Sarvat çok hızlı koşar. Ronaldo'dan hızlıdır Sarvat. Dünyanın en hızlı futbolcusudur o. Ronaldo dünyanın en hızlı futbolcusu değil. Daha, daha hızlıları var ya. Ama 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 ama. Oğlum Sarvat da atamadı oğlum. Niye atamıyoruz? kırk beş dakika oldu. Yani hiç pas vermeden oynuyor. Sonraki devre. Of. iki dakika. iki dakika olmuş. Bu oyunu yüklemiştim aslında. Hiç güzel değil. Böyle gözündüğü gibi değil. Evet. Evet, pas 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 pas. Evet Amra. Amra. Amra gol. Amra gol attı. Amra gol attı. O kadar sevindim ki Amra gol attı. Bizim kale orada. Biz atıyoruz. Mahmut. Evet Mahmut gidiyor kaleye. Evet Mahmut. Top Mahmut'ta. Evet Mahmut. Mahmut kaleciye pas verdi gibi yavaş attı. Pas, gören de pas verdi sanar. Evet Gökhan gol atacak. Gökhan Pro abi. O beşlik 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 beşlik. Ya oğlum niye böyle oluyor ya? Sarı kart değil oğlum lan. Ayağım kaydı ya. Ayağım kaydı. Ama kaydı. Ayağım kaydı. Hakem, hakem sarı kart verme. Hiç de hiçbir şey, hiçbir tepki vermiyor lan sarı kart verdiğinde. Bu, bu şimdi mesela şey olmalı. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Eee. Hayır, hayır, hayır.
Kapas. Evet. Sana, sana mükemmel. Hayır. Nasıl atamadık? Nasıl atamadık? Onu nasıl atamadık ya? Atacağız. Ne yok, ne yok topta. Top ne yok da işte top. Ne yok top. Top var. Gol! Gol, gol, gol. Türkiye gol. Mükemmel gol. Mükemmel değil de. Evet gol. Geç. Bir an önce maç bitti. Aa bitti tam. Tam topu buradan bitti. Hep böyle oluyor zaten. Hadi diğer oyunumuza geçelim. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi on, on dakika olduğunu fark ettim videonun. Ay, kanalıma abone olun. Onu diyecektim. Neyse. Bir şey diyecek bir şey bulamadım. Ama yine çevirelim. Çabuk çabuk çabuk. Çevir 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 çevir. Ya on ikide durmaz. on iki durmasın. on iki hiç sevmiyorum oyunu. Ne? Ha üç. üç neydi? üç neydi ya? Hayır ya. En sevmediğim oyun çıktı ya. Arkadaşlar en sevmediğim oyun çıktı ya. Parti maç. Seviyorum yani. Çok en sevmediğim aralarından sevmediğim bu. En sevmediğim bu aralarında. Aa, hepsini seviyorum da en sevmediğim bu yani. Böyle Squid Game bilelim. Blam blam blam. Sesini açalım. Oğlum sesi kısılıyor. Lan. Ya. Sesini açayım derken ne yaptım? Tam sesini açtık. Heh, şuna gidiyoruz. Mesela böyle bir oyun. Şu git. Abi. O neydi? Böyle Squid Game biliyorsunuzdur zaten. Squid Game. Böyle Squid Game Red Light diyor. Onun kafalarına mesela şöyle bayağı büyük bu yer falan. Bir iki ihtimal tahmin ettim olacak. Aynen. Abi. Of, tam tamamında attı. Hangisi? Üçgen, üçgen, yıldız, yıldız. Yes. <laughs> Nasıl düştü ama? Uy.
Tam zamanında vurdum. Green light. Red light. Sarıyor biraz aslında, kötü de değil oyun. Kazandım be. Kazandım be. Yeter bu kadar bunu oynamak. Tamam, yeter bunu oynamak. Diğer oyunumuza geçelim. Zaten çok oynayamayacağız. yediye gelmiş. Biz üçteydi. Tamam. Şurada kalmıştı. Şöyle bir yerde. Tamam, çevirelim. Bu son olsun artık. Kaç dakika olmuş? on üç dakika olmuş. Bu son arkadaşlar. Bu son oyunumuz. Çeviriyoruz. Hayır, beş çıkma. Heh, altı oldu olur. altı bilmiyorum neydi. Evet, altı çıktı. Sanki havai fişekler patladı. Çok sevindim. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Güzel bir oyun herhalde. Arkadaşlar bu oyun Tenis Clash. Tenis Clash. Aynen. Tenis Clash. Çok güzel bir oyun ha. Ee, biraz zorlanıyorum ben oynamakta çünkü bana göre hiç bu oyun, bana göre bu oyun değil yani. Ne düştü ya? Hadi arkadaşlar, Tenis Clash, Tenis Clash, Tenis Clash, Tenis Clash, Tenis Clash. Yeni karakter mi çıktı? Yok. Bakın devam et. İlla öğretecekler oğlum, illa ya. İlla öğretecekler. Biliyoruz. Oynadık. Geç. Hadi maça oyna, tamam, maça başlıyoruz. Yani de art antrenmanlıyım. Şaka. Şimdi gerçek aksiyona hazırsın. beş puan kazanmaya çalış. Basit oğlum. Topu nasıl tutacağımı biliyorum. Biliyorum, biliyorum. Hata diyor. Yuh. Hata oldu. Out diyor. Dışarıda diyor.
Oha dışarıda. Sayı, sayı, sayı. Evet. Ne oldu? Video çektiğimi unuttum. Hoppa. Yes. üç, üç, üç olduk. Ya hayır ya. Hata yaptık. dört. Bir tane daha sayı atarsak. Ah, hata yaptık. Yes be. Tamam. Bitti. O bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay. Evet, bay bay. Hoşçakalın bir dahaki videoda. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bye. Bye. Goodbye. Evet. Bir dahaki videoda görüşeceğiz. Tamam mı? Tamam mı? Tamam. Hadi bay bay.